Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün e, sizlerle kedi yavruları bağırıyor. Patates dikeceğiz. iki üç haftadır dolapta tutuyordum ben bu patatesleri. Cücüklemiş hepsi güzel. Şimdi bunları dikeceğim şu yirmi litreliğin içine. Şöyle gübre yanmış hayvan gübresi. Şöyle zeminine. Şunları da yere dökelim. Bakın hep cücüklemiş. Bakımını çok aşırı bilmiyorum ama şöyle şöyle dizeceğiz onları. Şöyle. Suyu sevmediğini biliyorum bir tek. Çok suladığımız zaman çürüyormuş ve de yumuşak oluyormuş patatesler. O yüzden ve de nasıl kesildiğini göstereyim size. Ee, şuraya bu kadar. Bunu da böyle koyalım. Şurada da var. Uş, düştü. Yani bunların hepsi birer patates olacak. Tabii sizin bahçeniz varsa bahçeye dikin. Çok güzel olur bahçede. Ben böyle dikiyorum. Bir ay, bir ay sonra bilen bunlar şöyle çimlenecek. O zaman da video çekeceğim size. Bunların hepsi patates. Bu bu saksı yirmi litrelik bir saksı. Bu boya kovası. Bunun için patates de olacak inşallah. Şöyle dikelim. Zaten zeminine gübre attım. Üstüne atmama gerek yok. Zaten altında kalacak. Maşallah doldu. Şöyle. Bakayım. Oh, güzel bir çıktı. Şimdi şuradaki toprakla bu toprağı direkt üstüne bocalayacağım. Saksıda doldur. Böyle büyük saksılara dikerseniz benim gibi büyürler yani. Oh.
Üstünü kapatmaya gerek var mı? Ben tabii kapatacağım kediler deşmesin diye. Bir naylon örteceğim üstüne sadece. Suladıktan sonra. Ben bir su alayım. Evet. Şöyle birazcık daha yakınlaştırayım mı? Şöyle dursun. Şimdi şöyle avucumla ona su vereceğim. Toprağı kurudukça sulanacak. Şöyle. Zaten orman toprağı çabuk kurur bu toprak. İnşallah kocaman olduktan sonra da bir video çekeceğim. Şöyle filiz filiz hepsinden birer tane böyle filizler çıkacak. Bu filizler kocaman olacak. Çiçeklenecek. Komple kuruyacak. Ben de şeyi, bu tenekeyi devireceğim. Siz de kazarak, tabii toprağın altından kazarak çıkartabilirsiniz kürekle. Bahçeniz varsa. Evet, patates dikimi yaptık bugün. Kanalımda da yoktu. Bakımını çok fazla bilmediğim için, azıcık bucuk bir yerlerden öğrendiğim için ben size şey yaptım. İnternetten de bakmadım. Hadi dedim hızlı çekeyim videoyu diye. Bu teneke inşallah patatesle dolar. Dolarsa bir daha dikeceğim bu toprağın üzerine çünkü. Bayağı bir ay sürüyor. dört beş ay bir sürüyormuş, sürüyormuş galiba. Çiçek açması, kuruması. Şimdi zaten havalar da serin. Şey serin diyorum, ılık, güzel geç- geçiyor. Çok çabuk büyüyecektir. Gübre de koyduk çünkü içine. Evet. Suladık. Ben de burayı temizleyeyim sonra hemen. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Aa, bir şey söyleyeceğim. Nereye koyacaksınız? Güneşe. Direkt güneşin alnına koymanız gerekiyor ki güzel çıksın. Bu zıpırcık var ya, bu zıpırcık. Şu minnak. Bu kazmasın diye kazmasın diye artık üstüne naylon örteceğim. İn bakayım. Hemen sarılmaya geçiyor bu da. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Alta yorumları, yorumunuzu, yorumlarınızı da bekliyorum. Yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum siz bana oradan söylersiniz. Hoşça kalın.